Maske de alabilirsin.
Yedek maskeni de alabilirsin.
Su da alabilirsin.
Su da alabilirsin. Yedek.
Onu çıkarmana gerek yok. Yedek olarak alabilirsin.
Yedek olarak alabilirsin yani. Tamam mı? Maske alayım mı? Olsun olsun, yenilersin. İkram olur. Hadi iki al, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hepsini alır mısın? Kalem al. Kalem al.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Atmayın, atmayın, alın.
Yedek olsun, yanınızda yedek olsun.
Teşekkür ederiz yani bu yardımlarından dolayı.
Teşekkür ederiz Zeydan Başkanımıza.
Yardımlardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Böyle bir yardımda bulunduğu için teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
İnce düşüncelerinden dolayı teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Çok çalıştılar.
Her şey çok güzel.
Bu dönemde bile yani güzel. Ne olursa olsun çocuklarımız pes etmedi yani.
Her şey çok güzel. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza ilgisinden dolayı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Çocuklarımız için her şeyin hayırlısı olur inşallah. Çok memnunuz. Teşekkürler.
Nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah ya. Vallahi işte bütün okulların yanına biz ilçe belediyelerimize söyledik. Başarılar diliyoruz inşallah. Rabbimiz.
Allah razı olsun.
Çok heyecanlısınız tabii, değil mi?
Heyecanlıyız. Evet, çocuklardan daha çok heyecanlıyız.
Veliler memnunsa biz de memnunuz. Tabii bugün çok veliler açısından heyecanlı bir gün. Biz de o heyecanlı günleri çok yaşadık. Onların dertlerini yakından biliyoruz. Çocuklara kurşun kalem, su, maske, bizim bütün okulların önüne böyle bir hizmet yaptık. İlçe belediyelerimizin olduğu yerlerde ilçe belediyelerimize, ilçe belediyelerimiz olmadığı yerlerde büyükşehire bu görevi yaptırdık. Büyük vatandaş çok mutlu olunca biz de çok mutlu oluyoruz. Ücretsiz yaptık bugün ulaşım araçlarını. Ben genel başkanımız da dün aradı. Böyle bir şey yaparsanız iyi olur demişti. Zaten düşünüyorduk. Bunu gerçekleştirmenin ve veliler de evlatlarımızı da mutlu etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gençlere başarılar diliyorum.
Dışarıda bekleyen veliler de en az çocuklar kadar heyecanlı. Onlara da
fazla veliler daha heyecanlı <laughs> zaten. Anne baba daha çok heyecanlı.
Onlara da maske ve su dağıtımı yapıldı ekipler tarafından.
Evet, arkadaşların eline bunlara sağlık. Güzel bir iş çıkarttılar, evet. Çocuklardan fazla heyecan var.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hadi inşallah başarılı olur çocuklar.
İnşallah.
Heyecan dorukta tabii.
Evet, mesafeyi de koruyoruz.
<laughs> Öyle tabii. En heyecanlı gün inşallah başarılı olurlar.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.